Hey dostum. Acil bir plan yapmamız gerekiyor. Batman'i zehirlememiz gerekiyor ama nasıl? Düşünüyorum. Bir iksir var. Gideyim ben o iksirden alayım. Bu iksirle Batman'i güçsüz yapacağım. Batman'i küçülteceğim böylece. Ha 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 ha. Yaşasın kötülük. Ha ha. Batman'i hiç sevmiyorum ben. Ha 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 ha. Şimdi o iksiri nasıl içeceğiz Batman acaba?
Bibi.
Bakalım şimdi. Şuraya bir su koyalım. Evet. Evet, şuraya su koyalım. Evet, bunun içine su koyalım. Hadi bakalım. Batman bunu içerse suyu. Bakalım, ben de saklanayım. Batman bunu içecek ve küçülecek.
Bibi.
Hadi bakalım. Saklanıyoruz. Oo, bu Batman çok büyük. Benim bir plan yapmam lazım. Of, çok büyük bu Batman. Bu beni öldürür. Kaçayım ben buradan. Bunu küçültmem gerekiyor. Bir plan yapmam gerekiyor. Sen neden bu kadar çok büyüksün?
Ha, ben bat, ben kral Batman'im.
Oo, kaçmam gerekiyor. Plan plan. Çabuk bir iksir bulmam gerekiyor. Onu küçültecek bir iksir yapmam gerekiyor. Evet, bu iksir ile Batman'i küçültebilirim. Batman'i küçültürsem.
Orta sonra bize bulmuz o bu ne?
Bu ne acaba? Evet, bu bir iksir. Evet.
Benim adı İskiyi.
Evet.
Sakın adı bir iski yapar ve o o o o hayaya göndereyim.
Buna. Evet. Bu iksiri içecek şimdi, küçülecek. Birazdan Batman iksir içiyor mu?
Evet.
Hadi bakalım, arkaya doğru gitsin Batman. Evet arkadaşlar, Bat. Batı Batman'e şatosuna gitti, uyumaya gitti Batman ama iksir içti, biraz bayıldı sanki Batı. Evet. Batman'e bir şeyler oluyor. Bunun ışığı yanıyor mu Batı? Hı? Evet, ne oluyor orada? Ne oluyor orada? Evet, bir şeyler oluyor Batı. Batı, bir şeyler oluyor Batman'e. Evet. Evet. Evet, kapı nasıl açılıyor Batı bu kapı? Kapıyı aç. Kapıyı aç, bir şey oldu Batman'e. Oo, küçüldüm ben. Küçüldüm.
Bir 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 kaymaya gördünüz okey. Bir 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 bir.
Joker kaçıyor bir yandan. Ha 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 ha.
Ama dur oradan kay.
Ha ha ha. Ha ha. Nasıl küçüldün?
Dur o.
Küçülttüm seni. Ha ha ha.
Varsa onun şifresi var. Bili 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 bili.
Şimdi motosikletine bindim, kaçıyorum.
Bir bir
Oo. Oo.
bir. Ama dur oradan okay.
Evet, kaçıyor. Durmam. Hadi hadi durdur beni.
Ben Batman'im. Ben Batman'im artık.
Hmm. Sana çarpacağım. Oo.
Aa, bunu ye bakayım.
Aa, ne o?
İs- Şimdi, şimdi o Batman'e oldu.
Drone mu bu?
Bu artık bu Batman'e oldu.
Batman'in mi o? Aa, Joker uçuyor. Motosikletten uçtu.
Evet, kötü yola.
Aa, çabuk arabam, arabam gel bakayım buraya. Gel buraya. Aa, yakalandı Joker yine. Yakalayın Joker'i. Hapse atın hadi. Evet. Evet, Joker'i yakaladılar. Joker yine yakalandı. Maalesef Joker yine yakalandı Batı. Ve Joker yine hapse düştü. Hadi kilitleyin kapısını. Kapı. Kapı. Kapatalım kapıyı. Evet. Kilitleyelim kapıyı. Joker yakalandı Batı yine. Ha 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 ha. Ha ha ha. Batman çok güçlüdür. Batman güçlü. Düştü Batman. Motosikletten düştü. Ho ho ho.